Yiyecek bir şeyler getireyim mi sana? Götürme Zeynep, istemiyor.
Ama olmaz ki böyle aç açına.
Biraz yalnız kalsın, kafasını toplasın.
Onu böyle görmeye dayanamıyorum.
Ben gideyim artık, geç oldu.
Otur lütfen. Ne güzel yarenlik ediyordun bize.
Ablamı hiç böyle görmemiştim. Bugün çok fena oldu.
İnsan en çok ümidini kaybedince yıkılıyor. Halim Nevzat'ı kurtarırsa her şey yoluna girer diye umuyordu.
Bir mucize olsa, Nevzat abi gelse. Ablamın yüzü gülerdi kesin. Boş hayal benimkisi de. Söz vermişti.
Ayşe!
Bana söz vermişti.
Ayşe!
Kim var orada? Siz miydiniz hocam? Ben de biri saklanıyor sandım.
Benim, benim çocuklar, benim. Hadi sana hayırlı nöbetler.
Size de iyi akşamlar.
Papatya çayı getirdim sana, rahatlatır, iç biraz. Kendini harap etme bu kadar. Hayırdır inşallah.
Siz durun Feraye Hanım, ben bakarım. Kim o?
Aç çavuş, Yüzbaşı Şahin.
Buyurun kumandanım, beni mi aramıştınız?
Hayır Yunus. Ayşe Hanım nasıl diye merak ettim.
Buyurun Şahin Bey, içeri gelin.
Nasılsınız Ayşe Hanım?
İyi olacak, iyi. Her şey yoluna girecek. Yeter ki güçlü olalım, değil mi Ayşe'cim? Buyurun yüzbaşı, oturun.
Fazla kalmayacağım.
Aa, olur mu öyle şey? Sıcak bir papatya çayına hayır demezsiniz herhalde. Hemen getiriyorum.
Rahat çavuş.
Ben içeriye yardım edeyim kumandanım.
Ayşe Hanım, bir ihtiyacınız, sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Düşünmeniz bile yeter. Sağ olun.
Vazifem Ayşe Hanım. Kasabanın emniyeti kadar esenliğinden de mesulüm.
Yüzbaşı niye gelmiş?
Ayşe'yi merak etmiş.
Ne düşünceli bir kumandan.
Ya çok düşüncelidir.
Yüzbaşıyla bir meseleniz mi var Yunus?
Bilmiyorum Zeynep. Tuhaf bir adam bu. Kafasından ne geçiyor, neyi neden yapıyor, niyetini anlamak mümkün değil.
Merak etme, burada emniyetteyiz. Sabah ezanına kadar kimse gelmez.
Gece vaktinde çok asker var sokakta.
Kolluk kuvvetleri çifter çifter dolaşıyor. Şahin Bey göz açtırmıyor kasabada.
Şahin Bey de kim?
Yeni zaptiye amiri.
Yeni zaptiye amir mi?
Evet.
Cemal'e ne oldu? Cemal'e ne oldu Hikmet Hoca?
Evlat, senin haberin yok galiba.
Neyden?
Sen asker adamsın Nevzat. Herkesten daha güçlü, daha metanetli olmalısın. Başımız sağ olsun.
Herkes için çok zor bir dönem. Millet içinde bulunduğu işgal, yokluk ve tüm sıkıntılara rağmen vatanına hizmet etmeyi bildi. Şimdi sıra millete hizmet etmekte. Bundan da öncelikle askeriye mesul. Gizli ya da aleni güçler vatandaşımızın zihnine devlet düşmanlığı ve nifak tohumları ekmeye çalışıyor. Amaç tefrika, yani birliğin bozulması. Bu ahval içerisinde şüpheli görünen her duruma el koymamız gerekli. Amacımız gönülleri kırmak değil, vatanın mevcudiyetini korumaktır. Yoksa kişilerin saadeti bizim için de çok mühim bir mevzudur.
Cemal öldü ha. Nazlı. Cemal. İkisi de yok mu artık?
Ölüm bir yok oluş değil. Aslına dönüştür evladım. Ruhun ebediyet kazanışıdır.
Burada olsaydım Cemal'e destek olurdum. Belki onu yaşamak için ikna ederdim.
Yaşamın iradesi bizde değil. Boş yere üzme kendini.
O benim can dostumdu Hikmet Hoca. Kader arkadaşımdı. Her türlü kederi, cefayı birlikte çektik. Ama en kötü günlerinde yanında olamadım.
Senin suçun değildi. Heder etme kendini Nevzat.
Cemal sanki benim de bir parçamı yanında götürmüş gibi. Sanki içimde bir şeyler onunla birlikte öldü az önce.
Ama ondan bir parça da seninle kaldı. Sende yaşayacak hep.
Bu içimdeki his ne? Neden böyle üzülüyorum gitmesine?
Hayatla ölüm arasında ince bir perde vardır. O perdenin arkasında ne olduğunu bilmediğimiz için üzülürüz hep. Bu bir ayrılık değil, bu bir vetire. Bir ucunda biz, bir ucunda ebediyete intikal eden sevdiklerimiz duruyor. Sonunda ise telakki var. Biliyorum şu an ne desem teselli olmuyor sana. Ama güçlü olman gerek. Sevdiklerin için, Ayşe için. Nereye Nevzat?
Ayşe'mi görmeliyim. Bana ihtiyacı var.
Ama çok tehlikeli, yakalanabilirsin.
Ne pahasına olursa Hikmet Hoca. Ne pahasına olursa.
Estağfurullah.
Kumandanım, izniniz olursa ben evime gideyim.
İzin senin çavuş.
Sağ olun kumandanım. İyi geceler. İyi geceler.
Her şey için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sen olmasan ne yapardık Yunus bilmiyorum.
Vazifemiz. İyi geceler.
İyi geceler.
Güle güle.
Ben de müsaadenizi rica edeyim. Çay için teşekkür ederim.
Ne demek?
Sizi uğurlayayım.